Herkese merhaba değerli dostlar. Ekonomi Penceresi'ne hoş geldiniz. Ben Erdem Akbaba. Yine dopdolu bir gündemle karşınızdayım. Yaptığım bu videolarda hoşunuza gitmeyen noktaları söylemeniz benim için bu kanalı geliştirmek için çok önemlidir. Şimdi videoya geçelim. Bu hafta piyasaların kalbi adeta Amerika'da atacak çünkü gözlerimizi Fed'in faiz kararına çevirmiş durumdayız. Elbette biz de boş durmayacağız. İçeride Merkez Bankası'nın adımlarını ve yaklaşan enflasyon verisini konuşacağız. Borsa İstanbul nereye gidiyor? Altın ve kripto paralarda son durum ne? Hepsini sizler için en sade ve anlaşılır şekilde masaya yatıracağım. Hazırsanız lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Dostlar, bu hafta tüm piyasalar yirmi dokuz Ekim'de açıklanacak olan Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararına kilitlenmiş durumda. Piyasalar yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine artık o kadar kesin gözüyle bakıyor ki bu ihtimal yüzde doksan dokuzun üzerinde fiyatlanıyor. Yani acaba diye bir soru pek kalmadı, indirim geliyor diyebiliriz. Ee, peki neden? Çünkü A B D ekonomisinden gelen tüketici güveni gibi veriler biraz yavaşlamaya işaret ediyor ve Fed ekonomiyi desteklemek istiyor. Bu indirim e, muhtemelen bir gevşeme döngüsünün de başlangıcı olacak. E, analistler Aralık'ta bir indirim daha bekliyor. Bu durumun bizim için en net sonucu dolar endeksi üzerinde olacak. Faiz indirimi doları diğer para birimleri karşısında zayıflatır. Bu da hem altın gibi ürünleri yukarı iter hem de bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin para birimleri üzerindeki baskıyı hafifletir. Kısacası daha zayıf bir dolar haftasına hazır olabiliriz. Avrupa tarafında ise Avrupa Merkez Bankası faizleri sabit tutarak beklemede kalmayı tercih etti. Bu durum Euro'nun dolara karşı elini biraz daha güçlendiriyor. Gelelim kendi evimizin içine. Bizim Merkez Bankamız politika faizini yüz baz puan indirerek yüzde otuz dokuz nokta beşe çekti. Bu piyasanın yüz elli baz puanlık beklentisinin altında, yani daha temkinli bir adımdı. Asıl önemli olan ise karar metnindeki dezenflasyon süreci yavaşladı ve gıda kaynaklı riskler belirginleşti gibi ifadelerdi. Merkez Bankası bize diyor ki faiz indiriyorum ama gözümde enflasyonun üzerinde, artık daha dikkatliyim. Bu yüzden bu indirimi şahin, yani temkinli bir indirim olarak okumak lazım. Şimdi hepimizin gözü üç Kasım Pazartesi günü açıklanacak olan Ekim ayı enflasyon verisinde olacak. O veri piyasanın sonraki yönünü belirleyecek en önemli gelişme. Borsamıza baktığımızda BİST yüz endeksi haftayı on bin sekiz yüz yetmiş bir puandan neredeyse yatay kapattı. Piyasa adeta bir bekleme modunda. Teknik olarak baktığımda on bin sekiz yüz elli puan bandı önemli bir destek. Ee, buranın üzerinde kalmamız pozitif. Yukarıda ise ilk hedef psikolojik on bir bin seviyesi. Ancak dikkatimi çeken bir şey var. Bankacılık endeksi hafta boyunca düşerken faktoring endeksi yüzde dört nokta altı gibi inanılmaz bir yükseliş kaydetti.
Bu bize paranın piyasanın geneline yayılmadığını, daha çok seçici ve spekülatif hareketler olduğunu gösteriyor. Sağlıklı bir yükseliş için bankaların da bu işin içinde olması şart. Bu durum devam ederse yükselişler biraz cılız kalabilir. Gelin şimdi birkaç popüler hisseye kendi penceremden bakayım. Unutmayın, bunlar benim kişisel yorumlarımdır, yatırım tavsiyesi değildir. TÜPRAŞ, TÜPRAŞ haftayı yüzde ikinin üzerinde artışla kapattı. Güçlü duruyor. Ben yüz doksan T L seviyesini önemli bir destek olarak görüyorum. Bu seviyenin altına inmediği sürece pozisyonumu korur. Yani tut modunda kalırım. iki yüz T L psikolojik direncini aşarsa hareket hızlanabilir. Yapı Kredi. Bankalar zayıf dedik ama Yapı Kredi yüzde birlik artışla pozitif ayrışmayı başardı. Bu performansı değerli buluyorum. Benim için kritik seviye otuz iki T L. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece tut derim, altına sarkarsa stop loss, zarar kes, stratejimi gözden geçiririm. SASA Polyester. SASA yine yatırımcısını sabır testinden geçiriyor, haftayı düşüşle kapattı. Teknik olarak üç T L çok önemli bir psikolojik destek. Uzun vadeli düşünen için bu seviyelerden maliyetlenmek ve sabretmek bir strateji olabilir. Ama kısa vadeli al-sat için oldukça dalgalı ve riskli buluyorum. Ben bu hissede bekle ve şirketin yatırımlarının meyvesini vermesini gör tarafındayım. Altın Fed beklentisiyle biraz geri çekildi. Ons altın üç bin dokuz yüz dolar bandına, gram altın ise beş bin üç yüz T L seviyelerine indi. Peki şimdi ne olacak? Teknik olarak gram altında beş bin iki yüz T L civarı önemli bir destek bölgesi. Orta uzun vade düşünenler için bu geri çekilmeler kademeli bir alım fırsatı olabilir. Fed'in faiz indirim döngüsüne başlamasıyla altında orta vadede beş bin sekiz yüz altı bin T L bandı yeniden hedef olabilir. Ee, ve e, gelelim haftanın en heyecanlı piyasasına. Bitcoin yüz on dört bin dolar seviyelerinde tutunarak gücünü ispatlıyor. Teknik olarak birçok gösterge güçlü al sinyali veriyor ve düşüş trendinin kırıldığı görülüyor. Fed'in faiz indirimleriyle piyasaya para sürecek olması en çok bu riskli piyasaya yarayabilir. Ethereum da dört bin yüz doların üzerinde Bitcoin'e eşlik ediyor. Piyasada genel bir canlılık var. Solana, Cardano gibi altcoin'ler de hareketli. Benim stratejim portföyümün küçük bir kısmını bu alanda tutmak ve olası geri çekilmeleri yeni alımlar için bir fırsat olarak görmektir. Özellikle Bitcoin'de yüz üç bin dolar desteği önemli. Ama unutmayın, bu piyasa çok değişkendir. O yüzden kademeli alım yapmak hayat kurtarır. Evet dostlar, haftayı toparlayalım. Önümüzdeki haftanın gündemi çok net. En kritik gün yarın, yani yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü Fed'in faiz kararı. Piyasaların yönünü bu karar belirleyecek. Bence önemli olan fazla agresif hareketler yapmamaktır. İçerideki odak noktamız üç Kasım Pazartesi açıklanacak Ekim ayı enflasyon verisi. Kısacası Fed'den gelecek güvercin sinyaller küresel piyasalarda bir rahatlama rallisi başlatabilir. Altın ve kripto paralarda potansiyel güçlü görünüyor. Borsa İstanbul'un bu rüzgara ne kadar kapılacağı ise kendi enflasyon verimize bağlı olacak. Unutmayın, bu piyasalarda en önemli şey planınıza sadık kalmak ve riskinizi doğru yönetmektir. Burada konuştuklarım benim kişisel görüşlerimdir, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen her zaman kendi araştırmanızı yapın.
Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.